Nişanımıza hoş geldiniz ve ben bugün gerçekten çok heyecanlıyım.
Evet, ben de çok heyecanlıyım ve birazdan misafirlerimiz gelecek. Ve hepsini aramızda görmekten gerçekten mutluluk duyuyoruz. Hepinizi eee, en kısa sürede bekliyoruz.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş naber, bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor.
Öncelikle e, hepiniz buraya şeref verdiniz, hoş geldiniz. Çok değerli gözümüzün nuru, kızımız Ebru, oğlumuz Çağlar için burada onların en güzel gününde e, ve bu en değerli günlerine ilk adımlarında e, onlara eşlik ettiğimiz için ben de dahil yürekten sizi tebrik ediyorum. Rabbim inşallah ikisine de iki cihan saadeti verir ve hiç utanmadan, hiç e, kaşları gözleri aşağı inmeden yüzlerinin akıyla bu yolu sonsuza kadar tamamlarlar inşallah.
Ee, şimdi tabii sözü çok uzatmayalım. Devamlı da böyle bir şeyle karşılaşmadığımız için bazı noksanlarımızı onlara da hoşgörünüze sığınıyoruz.
İnşallah.
Evet. Onun için şimdi Allah'ın emri, Peygamberin kavliyle kızımız Ebru, Ebru kızımızın oğlumuz Çağlar'a Çağlar'a istiyoruz.
Ben de e, oğlumuz, kızımız ve oğlumuz e, karar verdikten e, dolayı bize düşen e, sözü e, Allah'ın emriyle, Peygamberin kavliyle verdim. Allah mesut etsin.
Teşekkür, teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.
Hepsini bir şeyinde çek, Çağlar. Olmaz. Olmaz.
Tatlı tatlı.
Çok acı kahvesini içti. Kahvesi acı ama bundan sonra ağızları hep tatlı olsun inşallah. Şimdi yüzük merasimi için bir ritüelimiz var. İnşallah onu gerçekleştireceğiz.